Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir seriyle sizlerle birlikteyiz. BonBonCraft arkadaşlar, efsane bir ekiple birlikteyim şu anda. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk Sinan.
Hoş bulduk.
<laughs> Yanımızda Buğra var, Hakan var, Cem var, Anılcan var. Hepiniz teker teker hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz burada birer kitabımız var.
Tekrar.
Herkes bir kitap alsın.
Aynen.
Aldım ben.
Hepsini ben aldım.
Aldım abi.
<laughs> Tamam.
Fazladan bu sefer sen mi aldın abi?
<laughs> Aynen, trolleyim dedim biraz. Arkadaşlar kurallarımız belli. Minecraft Survival sunucusu BonBonCraft Survival sunucumuzun adı. Bu sunucuda survival ögelerini zengin bir biçimde yaşayarak eğlenceli şeyler yapacağız. Psikopat şeyler inşa edeceğiz. Haritanın sağlıklı büyümesi için ve birbirimize saygı duymamız çok önemli. Birbirimizin yaptığı eşyaları, yapıları koruyacağız arkadaşlar. Bu sunucu hepimizindir demişim. Ben ne yazmışım burada? Saçmalamışım ya. <laughs> Tamam.
Hep ya boş verin.
Hepimiz kardeşiz. O kadar sana gül atıyorum Sinan abi.
Güle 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 oynayın arkadaşlar. Olay kısaca bu. Saygı, sevgi, aynen. <laughs>
Evet, teşekkürler Sinan.
Bu arada biz giriş yapana kadar
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
gece oldu gece.
Yalnız Süper Ay'a denk gelmişiz gençler. Görüyor musunuz ayı?
Evet, biz giriş yapana kadar arkadaşlar gece oldu. O yüzden hızlıca böyle odun toplamaya, koyun bulmaya çalışacağız.
Aynen.
Aynen öyle.
Aynen.
Böyle psikopat bir başlangıç oldu. Abi ben burada buldum biraz koyun. İleride gördüm. Oo.
Yalnız bura
Öl artık.
Şimdi abi daha açıklayıcı olması açısından yani beraber oynayacağımız bir survival serisi değil mi?
eşek kaynıyor.
Evet, Survival tamamen birlikte oynayacağız.
Aynen.
Bu harita tamamen bizimle birlikte gelişecek, büyüyecek, şehir inşa edeceğiz. Özellikle bu merkezi yerde arkadaşlar çok yakın inşa etmeyelim. Hani bir 150-200 blok en azından merkeze boşluk bırakalım.
Hı hı.
Buralarda shoplar yapacağız, marketler yapacağız.
Hı hı.
Örneğin bende demir çok diyelim. Ben demir satacağım. Birimizde tahta çoktur, tahta satsın gibi gibi gibi.
Aa, ticarete gireceğiz. Güzel olacak.
Ticaret
Aynen öyle.
Güzel, çok güzel.
olacak. Ticaret psikopat olacak.
Bayağı iyi olacak.
Bizi zengin edecek. Vallahi en zengin ben olacağım.
Ticaretin olduğu yerde dostluk olmaz ama gençler. O yüzden hepimiz ortak.
Oo.
Oo, büyük laf.
Oo.
Ağır girdi.
Game mode girebiliyor muyduk? <laughs> Direkt.
Game mode, Game mode yok arkadaşlar. Game mode bende bile yok. Harbi söylüyorum. Sadece yedek almak için arada bir konsola girip yedek alıyorum. Onun dışında kesinlikle ama kesinlikle herkes survival. Keep inventory bile yok. Buğra.
Aynen gençler. O bile yok.
Evet, Hakan şu an kaşınıyor.
Bari Creeper'ı kapatsak mı? Ne yapsak?
Neyi kapatsak mı?
Öl artık.
Diyor ya.
Ne lanet. Heh.
Ya keep inventory'nin olmaması bence daha iyi. Böyle daha da böyle bir dikkatli oynarız diye düşünüyorum.
Bura. <laughs> Bura
Ya aynen öyle.
<laughs> O benim, o benim.
ya.
O benim.
<laughs>
Beleş aldı.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Hepinizi mağarada göreceğim ben. Keep Inventory True'nun böyle şeylerine kapanacaksınız.
Biz Anılcan kardeşimiz.
O ilk achievement'ı aldım ben.
Ya.
Of.
Oo.
Mis.
Ya abi niye yapıyorsun crafting? Bunu ben ne yapacağım? Ana Cem çok sağ ol kardeşim. Bak o kırdığın ağaçtan ne geldi? Bak bak.
Ne o?
Ay.
Oo.
Oo yarası. Lan ne vuruyor? <laughs>
Bu eşek benim. Bu eşek benim.
Mi? Bir tanesi de benim olsun.
An vurmayın.
Şeyde var orada.
Orada birkaç tane vardı eşek ya. Bayağı vardı hatta.
Yalnız bu evcilleştirilmiş. Ya yok, evcilleşiyor. Dur evcilleştireyim şunu. Ay.
Adam direkt evcilleştirdi ya.
Güzel. Ufaktan ben şöyle aşağı doğru ineyim de taş toplayayım ya. Bize hızlı bir fırın lazım, öyle görünüyor.
Abi şimdi aslında ayarlayalım da
Buğra abi sen ne kadar çakalsın ya.
evleri yakın yapalım ya.
Aa, ne yapıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, görmem lazım. Ne yapıyorsun sen?
Kanka ağaç kırıyorum tamam mı? Altımda bekliyor ağaçlar bana gelsin diye.
<laughs>
Sana yazıklar olsun ya.
Cem'e de yaptı aynısını.
Oy, oy. Ya ev yapma konusunda acele etmeyelim arkadaşlar. Güzel yerler seçelim.
Bence de şu an yapmayalım. Yani mağara gibi bir yer.
Aynen aynen.
Tabii. Ya ilk
Yok
Hatta site yaparız
olarak
yok ev yap.
belki abi.
Hı.
Yan yana. Daha mantıklı bence.
Ya ben güzel bir yer seçeceğim. Aklımda efsanevi bir şey var. Sürpriz olsun herkese. Zaten hepimiz ayrı ayrı ya hepimiz zaten ayrı ayrı survival devam edeceğimiz için bu bölüm 0 arkadaşlar.
Abi şeyin planlaması sende o zaman.
Yani başlangıç, intro bu sadece.
Aynen.
Aynen öyle.
Güzel bir başlangıç yapalım istedik.
Aynen öyle.
Aha burada inek gördüm. Gel buraya gel.
Hoca demir isteyen var mı?
Vay. <laughs> Cem, demiri kim istemez?
Ya bu arada ölürsek böyle eşyalarımızı
Aa, abi satayım.
Oh, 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 oh.
almayalım birbirimizin ya.
Bence alalım.
Hayır,
Bence
Bence de alalım.
bence almayalım ya,
alalım.
Tabii canım.
öyle bir şey.
Bence alalım.
Ya böyle bir mesela kapışma mapışma olmadıkça tabii danışıklı dövüş olmadıkça öyle söyleyeyim.
Aynen.
Yani birbirimizi tabii ki koruyacağız, kollayacağız arkadaşlar. Öyle efsane bir sunucu olacak bu yani.
Kesinlikle.
Şimdi abi ben süper bir şeyler buldum.
Lan! Ölüyorum, ölüyorum.
Al sana yemek vereyim Burak'a. Isıt bunları.
Sürpriz. Ben süper bir şeyler buldum. Süper bir şeyler buldum.
Oha madene bak.
Creeper var yalnız arkanda.
Abi
Abi mümkünse buraya gelmeyin.
Ben 8 tane şey buldum, iron buldum.
Oh!
ölürüm, ölürüm.
Kim patlattı?
Geldi.
Kim patlattı?
Ben patlattım kanka kusura bakmayın.
Bir saniye. <laughs>
<laughs> Oğlum hepsi üzerime geliyor şu an.
İlk patlatma. Ah, elma.
Hop. Hop.
Anılcan kardeşim.
Buğra bütün demirleri geçtim burada bak.
Oh.
Yo biliyorum, ben bir şeyden dolayı gittim ya. Şu an bende 1.11 veya Skype'tan dolayı oyun kasıyor da onu anlamaya çalışıyorum.
Ha.
Hmm.
Allah! Ölüyorum.
Lan. Anılcan.
Hakan vur. Hakan vur. Hakan.
<laughs>
Hakan. Hakan ölüyorum Hakan.
Kanka ikisine vurdum la.
Size bir kıyak yapayım mı ben?
Birbirimize vurmayalım ya o şekilde.
Ne gibi abi?
Ne yapıyorsun sen?
Size bir kıyak yapayım mı? Yakınlarda bir köy buldum abi.
Hadi canım.
Ya sen kesin abi.
Ormanın resmen diğer tarafı. Hayır, ormanın diğer tarafı ya.
Aa!
Ağaç toplarken gördüm.
Hakan ne yapıyorsun ya?
Abi şaka mı bu ya? <laughs>
Bir saniye, bir saniye.
Bildiğin üzerine attım Cem abinin. <laughs>
Abi ölüyordum bildiğin ya. Neyse.
Dur yemek getiriyorum ben size. Biraz yemek getiriyorum.
O teşekkürler.
Süperdi ya.
Burada 3 tane
Neredesiniz?
Aynen biraz yemek lazım.
crafting table var abi.
Hop.
Yalnız buralar eşek kaynıyor ya.
Kanka çok var orada.
Oo iyi iyi. Eşek olsun abi, iyidir.
Çok. Aynen. Binek bir şey olsun orada ya.
Süper. At görmedim ama dediğin gibi eşek var buralarda abi. Oğlum Creeper bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Aynen.
Yemek isteyen
İskelet buldum.
Gel gel lazım. Sinan neredesin?
bir tane fırın yapar mısınız fırın?
Kim patlattı yine? Bir saniye.
Süper.
Fırın yaptım da ona dokunmayalım mümkünse.
Tamam bir tane daha yapalım. Al abi havuç şimdilik. Patates de var ama pişirelim onları. Güzel.
Teşekkür ediyorum.
Patatesleri pişiriyorum sizin için arkadaşlar. Nice.
Hadi bir kurt gelsin. Hadi. Hadi. Aha! Kurtum oldu, kurtum. Bir tane de oldu. İki tane kurt buldum.
Kurtum oldu. <laughs> Patatesler pişiyor arkadaşlar orada.
Şuradan bir tane de balta yapayım abi.
Süper.
Heh, harika.
Yalnız ben çok hızlı başladım ha.
Ay iyiymiş.
Abi ben demirleri topladım ya.
Ben de biraz hızlı gidiyorum yavaştan ama.
Ben diamond set çektim.
Ya ilk bölümden böyle hızlı gidelim biraz. Allah.
Ay. Oğlum çok özlemişim böyle survival başlamayı.
Oha Cem!
Ne oldu?
Aa, ne yapıyorsunuz lan?
Nasıl bir sahtekarsın?
Allah lag oldu biraz.
Abi kusura bakma ya.
Kanka o patlamasın.
Ay köpeğime vurdum lan
Heh tamam.
Ay.
yanlışlıkla.
Oğlum bir canın mı kalmıştı senin ya?
Ya sen bana vurunca
Buğra.
bileyim abi.
Abi,
Hakan şey bul da iskelet bul da sana da köpek alalım.
Heh.
yalnız bir şey diyeyim mi? Arkama bakar mısınız?
Arkanda ordu.
Ne yapıyorsun abi? Orduyla mı geliyorsun?
<laughs>
<laughs>
Bir dakika görmem lazım.
Oğlum. Dur yemek de vereyim sana. Al Buğra.
<laughs> O ne öyle ya? Bildiğin
Ya.
Abi.
sülalesini getirmiş.
<laughs> Ben
Oğlum bu ne lan?
Ben bizim gel.
ne olmuş? Oha bu ne?
Cem inşallah ölürsün Cem.
Sıraya dizilmişler bizden.
Cem.
Teker teker geliyorlar.
Öldürün, öldürün.
Abi Cem'e gidin, Cem'e Cem. Şurada beleş ölür.
Ya Cem'e ya.
<laughs> Hop.
Köpeklerim işi halleder.
Bence ilk bölüm keşke bu kadar muhabbet.
Süper ya. Efsane başlangıç oldu ya. Bu ne ya?
Partla mı başladık biz?
Allah.
Ne oldu? Bu kadar patladı matladı bir şeyler oldu.
Peki Sinan abi, ben sana birkaç soru soracağım.
Buyur.
Şeyleri yapacağız değil mi? Iron Golem Farm'ı, sonra Mob Trap. Yani yapar mıyız onları? Mesela Golem Farm
Evet evet evet.
Olur aynen.
demiri öyle kurtaralım yani bence.
Benim aklımda var kesinlikle yani Iron Golem Farm'ı falan yapacağım.
Yani.
Ondan sonra Skeleton Farm'ı bulursam yapacağım. Vallahi bir sürü şey var.
Peki bunları yapınca bunlar ortak mı olacak yoksa kişiye özel mi? Onu da konuşalım.
Abi ticaret.
Eğer kendi yerinde yaparsan kişiye özel, eğer herkese açık yaparsan herkese. Yani herkesin kararına kalmış bir şey. Ya mesela
Tamam.
Allah iskelet zombi.
ben demir farmı yaptıktan sonra demirleri satacağım mesela. Öyle bir fikrim var benim.
Adam direkt ticarete atıldı.
Oğlum velet zombi.
Anılcan kanka. Direkt bizde.
<laughs>
Kanka direkt başlıyoruz. Bu gece sabahlıyoruz.
Aynen aynen.
<laughs>
Belki sabaha kadar maden.
Hakan beni öldürdün Hakan.
Vallahi öyle bir şey oldu az önce ama kusura bakma kardeşim.
Güzel.
Vallahi gidiyorum ha.
Efendim.
Ya şundan kurtarın beni.
Ticaret diyor.
Güzel.
Ticaret ne diyorsun?
Anılcan.
Duymuyorum.
Anılcan.
Ticaret diyor, ticaret. Başka bir şey demiyor.
Hakan.
Evini gece kondu
Abo.
Abi ben yay yaptım.
evi yapınca.
Buğra şöyle bir şey yapabiliriz. Buğra bence şey
Heh.
Aha ayran ısıtmış.
yapalım. Biz uzaklaşalım abi.
Susun be. Ha. Gel kanka.
Öldüm Burak ha, öldüm.
Ne oluyor lan?
Lan Allah seni neyse iti.
Abi ne oluyor?
Köpekleri üstüne saldı.
Birileri zehirlenmiş falan böyle.
<laughs> Bir de
Cem.
Dal.
efsane aklımda şey var Buğra. Böyle oyunlar falan yapayım diyorum. Mini oyunlar. Ondan sonra ne
Ha, güzel
Onu yap yap.
bileyim hafta sonları
olabilir.
Sana kurduğunu yapacağız.
birleşiriz, oynarız beraber, yarışırız.
Turnuva tarzı şeyler yapabiliriz mesela.
Tabii bu hemen olmaz ama inşa ettikçe mini oyunlar falan da yapmak istiyorum.
Aynen aynen.
Hani takımlaşırız böyle 2-2, 3-3 bir şey yaparız yani süper olur.
Aynen.
Kesinlikle abi.
Tamam.
Buğra bir şey lazım mı?
Kardeşim. Sinan yapacak her şeyi biz patlatacağız.
Biz
Aynen.
<laughs>
patlatacağız bak. Duydum duydum.
Her şey ticaret diyen sensin, yazıklar olsun. Biz bu hayalle başlamamıştık.
Değil abi.
Yazıklar olsun ya. Ticaret ticaret. Başka bir şey demiyor ya.
Benim canım niye dönmüyor ya?
Buğra al, yemek istiyor musun? Buğra al.
Yok abi.
Al al.
Şuraya kim et?
Adam ekmek parasının derdinde abi lütfen.
Abi şuraya kim koyduysa etleri sağ olsun hep arakladım onları.
Aynen ben de arakladım ya. Kusura bakmayın ama.
Size yazıklar olsun, hepsi benim de onların.
Kim buldu?
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Sahip çıksaydın la. Anılcan'ın köpeğine bile vereceğim şimdi.
<laughs>
Bana ver bana. Acım ben.
<laughs> Al kanka.
Buraya ilk hangi marketi açsam ya? İlk yemek marketi açayım ne yapayım?
Bence de yemek böyle.
<laughs> Yemek kıtlığı var.
Değil mi?
Güzel olur.
Aslında Sinan plugin falan yükleyip direkt şey yapabilirsin ya.
Aynen trade şeyleri yapabiliriz.
Ha, o zaman başka bir şey olur ama survival'dan çıkar.
Hı, aynen. Süper olur.
Onu düşündük de.
Aynen survival'dan çıkar. O faction'a döner bu.
Biraz faction'a girer aynen faction'a girer o.
Yani survival'dan çıksın da istemiyoruz. Böyle zorlasın bizi survival olsun ki. Değil mi?
Kanka. Direkt ticarete atılıyoruz. O yapmadan her şeyi biz yapıyoruz. Yoksa bu bizi kazıklar.
<laughs> Bu bizi kazıklar.
Allah beş kuruş.
<laughs> Adam para göz para göz yaptı beni ya.
<laughs> Abi adam ticaret diyor, başka bir şey demiyor.
Tamam ya market yok tamam. Mini oyunlar yapıyoruz.
Nerede bu dostluk?
Bak işte adam bakmasın direkt ikna ettim. <laughs> Hadi olay bitti gençler. Yemek bedavaya geldi, sevin.
Tamam yemek bedava.
Yalnız koyun...
İlk iki market bedava tamam.
Vay.
Tamam.
O zaman ben de hayvancılık yapacağım.
Hmm.
Güzel fikir.
Bak o olabilir ha böyle iş bölümü yapabiliriz.
Size böyle derileri.
İyi fikir.
Aynen ha.
Redstone'da ben de o zaman.
O zaman tamam.
<laughs>
Harbi ciddi ciddi bak çok mantıklı abi.
Ben ilk tarla olaylarına gireceğim.
Mesela şimdi senin 5'e sattığın şeyi sen satılmasın diye ben onu 4'e satarım. Senin işine tezgahlar. <laughs> O yüzden herkese iş ayrımı yapmak bence daha mantıklı. Yoksa ticari kavga çıkabilir.
Ya şu anda yokluk olduğu için her şey pahalı be Buğra.
<chuckles> Yani bence de. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Cem'in evindeyiz. Ev yapmaya başladı buralarda bir yerde Cem. Diğer arkadaşlar çıktı. Şimdi sadece ikimiz varız serverda. Hoş geldin Cem bu arada, ne haber?
Hoş bulduk Sinan. İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir ya. Bu arada arkadaşlar bilmiyor tabii, sanki bir saniyede geçilmiş gibi oldu ama biz ertesi gün kaydediyoruz.
Aynen. Aynen aynen.
Bir başlangıç yapacağız. Ben de bir yer düşündüm. Cem'e buraya seçtik. Bizim spamdan çok uzak değil. Burada güzel bir yer var. Benim tarafa doğru gidelim mi Cem? Benim düşündüğüm yere doğru.
Gidi Tamam gidelim. Ben seni takip ediyorum. Yanımda yemek var mı? Var. Süper.
Okey.
Tamam.
Bu arada Cem de böyle güzel bir şeyler yapmayı planlıyor. Aklınıza güzel şeyler gelirse yorumlardan yazın arkadaşlar.
Aynen.
Bizim spawnımız şurası olacak.
Bonbon.
Bu arada buraları kapatmak gerek ya. Sıkıntı.
Buralar benim alanıma giriyor. Ben hallederim abi. Peyzaj bende yani.
Hacı şurada taş köşe var. Bak gel bir. Bak gel gel.
Taş köşe.
Taş köşesi bak. Aslında senin ev var ya tam sınırda, biliyor musun? Bak. Şu taşı görüyor musun ileride?
Ha, hatta dışında mı kalıyor biraz?
Biraz tam tam hizasında gibi bir şeysin ya. Öyle söyleyeyim sana.
Neyse sıkıntı değil yani olacak.
Aynen aynen. Yani bu tepe senin değil yani. <laughs> Kamunun. Bu tepe kamunun Cem.
Benim oğlum her yer benim. Ben yani özel alanıma.
Bu tepe hepimizin daha doğrusu. Hani senin değil senin ama hepimizin yani.
Ya doğru da ben şimdi buraların tapusunu alacağım merak etme sen.
İyi tamam bakalım.
Bu Bonbon Craft'ın Wall Street'ini kuracağım Sinan.
İyiymiş. Ay, güzel fikir. Bu arada arkadaşlar burası bizim merkezimiz.
<laughs> Aynen.
Buralar hep market olacak ilerleyen zamanlarda.
O olayları da artık yapacağız güzel güzel.
Böyle aklımda şey var ya, ilk açmayı düşündüğüm ağaç marketi var. Hani ne bileyim 10 demire karşılık bir stek ağaç falan gibi. Kütük kütük satacağım yani.
O olabilir ya. Aynen aynen olabilir abi.
Şurası misafir evi yaptım geçen kayıt dışı. Arkadaşlar buradan şey yapabilsinler.
Hatta gösterelim.
Hani yeni başlayanlar için böyle başlangıç seti. Hani küçük şeyler, sadece yemek ve yatak var. Başka hiçbir şey yok. Zaten zengin de değiliz yani.
Aynen daha yeni başladık ya.
Bu seride de tamamen survival olacağı için işimiz zor. Şimdi aşağı inmeden önce yeri göstereyim. Cem bak şurası. Şu tepeyi görüyorsun değil mi Cem?
Dur ben şu aşağıdaki yeri. Ha aynen aynen.
Tehlikeli aşağısı, dikkat et.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ramin var. Şu arkadaşlar bu kum tepesinin üstüne kumdan kale yapayım diyorum. Ama orası tam uygun değil gibi, ilerideki kum tepesi de olabilir. Biz o tarafa doğru gidelim. Tamam mı? Son kararı oraya varınca alırız. Cem.
Aynen. Aynen abi. Kale için zaten hemen başta mı yapmayı düşünüyorsun kaleyi?
Yok yok yok. Ben de senin gibi biraz temelleri atacağım. Yani çünkü kale yani hani kocaman bir şey olacak. Kuleler nerelere denk gelir falan.
Aa, aynen aynen.
Biliyorsun yani kuleleri falan işaretlemeden olmuyor. Böyle Her şeyi işaretlemek gerekiyor. Bu arada
Onu yaparsın ya. Zaman geçtikçe yaparsın ya.
aynen aynen. Bu arada bu nehir devam etmiyor mu? Etseydi iyiydi be.
Ediyor ediyor.
Etmiyor.
İlla ediyordur ya. Şuralar yarık gibi sanki. Ediyor bak.
Hmm. Ediyor mu?
Ha aynen aynen ediyor.
Aa, güzel, devam ettiririz onu. Böyle nehir nehir.
Ettiririz ya. Sen neredesin?
Şuradayım ya.
Ha,
Gördüm seni. Karşıya geç. Burası sıkıntılı ya.
neredesin? Burası güzel yermiş yalnız. Yapısı falan çok hoşuma gitti ya.
Hmm, egzantrik değil mi? Egzotik.
Aynen aynen. Bu Amerika'da Great Canyon falan var ya, hafiften oraya benziyor.
He, aklına o geldi mi? Harbiden enteresan yalnız. Şimdi bu tepeler çok dikmiş. Uzaktan güzel geliyordu gözüme ama şu tepe olabilir. Şunu görüyor musun Cem? Hatta ben bu bak bak hatta var ya Cem, bu taştan ya ben bu tepeyi indiririm.
Ha, aynen aynen.
Ondan sonra da o malzemeyle de kaleyi kurarım abi.
Aa olabilir aynen, taştan bayağı bir şey var ya, burada malzeme var.
Harbi diyorum.
Senin peki evi nereye yapacağız?
Bayağı bir taş var. Kale olacak işte evim.
Sen direkt kale mi yapacaksın?
Direkt kale yapacağım ben. Manyak adam.
Aa, adam büyük giriyor ya. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Ne yapayım, yapmışken güzel olsun. Oo tam abi tam buraları düzledim mi var ya.
Aynen buralar güzel. Buralar harbiden güzel.
Perfecto. Birazcık malzeme toplayalım Cem. Hani malzeme hazır olsun. Bir de arkadaşlar hani bu kumdan tepeye kum kalesi gibi bir şey yapacağım böyle. Hani böyle Alamut Kalesi, kum kalesi denebilir mi abi? Kum taşı.
Abi kum taşım. Hiç yanlış bilgi vermeyeyim ya.
Ben de bilmiyorum zaten. Zaten şu anda kalenin kaleliği yok ki. Yani böyle yıkılmış şeyler var. Biliyorsun İran'da. Bak,
Aha, aynen aynen.
ama hikaye süper ya. Hikayesi hani
Anlat da dinleyelim Sinan.
manyak bir <laughs> Hasan Sabah diye biri var. Bilmeyen mi var abi?
Ay, bir Hasan Sabah haşhaşiler falan.
Hasan Sabah Haşhaşiler. Neden haşhaşiler? Çünkü haşhaş kullanarak partiler martiler yapıp
Aynen. Ve arkadaşlar
hipnoz ederek ikna ediyormuş, kandırıyormuş falan filan.
İngilizce'deki assassin kelimesi de haşhaşiden gelir.
Aynen, aynen.
Bu da bilgi olsun.
Ya dünyayı, ya İngiliz edebiyatını etkileyecek kadar, dilini etkileyecek kadar vaktiyle efsaneleşmiştir. Arkadaşlar haşhaşiler. Yani Ubisoft'un bile oyun serisi var yani. Tamamen bunun üzerine kurulu.
Tabii canım direkt.
Oğlum burayı iyi lan.
Bunlar şimdi taş mı toplayalım şu an? Taş kasıyoruz değil mi?
He, biraz daha toplayalım. Ondan sonra da yukarı çıkıp işaretlemeler yapacağım. Ondan sonra da
Yalnız Sinem bak, bunlar ilk bölüm diye ben bedavaya çalışıyorum, yoksa yapmam.
tamam ya, al bir demir vereyim istersen yani. Hani. <laughs>
Yok yok yani ilk bölümün hatırına, yoksa bedavaya çalışamam, haberin olsun.
Evet arkadaşlar, bildiğin ticaret ağırlaşacak herhalde, öyle görünüyor.
<laughs> Aynen, herkes aç gözlü ya.
Benim düşündüğümden daha da şey olacak gibi görünüyor. Ben o kadar hesap etmedim de.
Hani ben şey gibi düşünüyordum abi. Yani Amerikalıların yaptığı bir seri var ya, Hermitcraft. Hani o tatta bir şeyler düşünüyorum ama herhalde biz öyle borsaydı, Wall Street'ti falan.
Hı hı. Yok abi kendi şeyimizi katacağız. O olay bende. Ben Wall Street'i kuruyorum abi.
Adam bu blok borsası yapacak ya.
Yatırımcı olarak gelin yani.
Minecraft borsası.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hangi hisseye yatıralım? Hangi blok değeri artar? <laughs>
Abi kuartz şu aralar değerli ama yani kum taşı 3.36'ya çıktı, artmaya devam ediyor, haberin olsun.
Hmm, artmaya devam ediyor. Ya topladıkça azalması lazım ama can. Yani
Abi işte yani Bonbon Craft'ta böyle yapacak bir şey yok.
<laughs> bir şeyin sayısı arttıkça değeri azalmıyor mu?
Ekonomi
<laughs> Nasıl bir borsa lan bu?
abi işte IMF, FED falan bilemeyeceğim.
İşine gelirse sen aşağı mı inmeye çalıştın buradan?
Ben kazıyorum layer layer ya.
Oy oy. Yeter bu kadar malzeme ya şimdilik Cem bence.
Bende ne kadar var? Bende 3 stack var abi neredeyse.
Bir de Cem gel gel bak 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 bana bak. Aklımda ne var biliyor musun? İleride temple var, tamam mı?
Aynen aynen gördüm.
Çöl temple'ı kimse keşfetmemiş daha, açmamış.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bölüşürüz. Bölüşürüz senle hazineyi.
<laughs> Ben onu gördüm, sana bilerek söylemedim. <laughs>
Adam çakal ya.
Kendi videomda yapacaktım. <laughs> Tamam, malzemeyi bölüşüyor muyuz?
Bölüşürüz. Ne çıkarsa bölüşeceğiz.
Aynen.
Tamam. Hadi gidelim.
Tamam tamam öyle yapalım. Hadi gidelim abi. Adam görmüş ya.
Ay, görmez olur muyum ya? <laughs> Yemek yiyelim. Hop. Süper. Şu tarafta bir yerde aynen. Yok, solda değil.
Ne taraftaydı? Şurada köy var bir tane. O değildi.
O köy ileride kalmış oluyor.
Neredeydi?
Şurada bak. Çok yakın aslında.
Ben onu...
Enteresan. İyi yere spawn yapmışım ya. Güzel olmuş.
Aynen. Ha burada. Burada abi.
Nice. İnelim dikkatli dikkatli bakalım.
Direkt kırıyorum.
Şöyle. Hop. Dur.
Sen hangisine girdin?
İşte buna.
Zaten aynı.
Malzemeler aşağıda abi. İki tane mi var temple sanki? Ha.
Yok yok.
Dur dur dur.
İki.
Ha, TNT patlatmıyoruz değil mi üstüne düşmeyince?
Bir şey olmaz. Yok slab şey slab ya. Taş slab ya.
Tamam.
Direkt atladın mı sen?
Atlayabilirsin abi, gel. Ha, de var.
Hatta bir dakika ben şunları bir alayım ya.
Oo, bir tane saddle var. Güzel.
Bir tane mi çıktı saddle?
Oo, 3 tane emerald. Güzel. Süper. Mending. Oha, mending. Abi bunu bölüşemeyiz de ne yapacağız?
Ne? Mending ne ya?
XP ile tamir ediyor ya koyduğun aracı.
Ha abi tamam sen al sen al onu ya.
Psikopat bir şey ama sana iki tane emerald vereyim. 3 tane çıkmıştı.
Abi onun yerine sen bana saddle'ı verebilirsin.
Hmm. Çok sıkı pazarlıkçısın Cem.
Abi yani mending'i alıyorsan saddle'ı da ver bir zahmet.
Değer lan değer. Al. Tamam. Değer abi.
Aynen tamam.
Mending içine düştü. Al oradan.
Okey.
Şimdi ben sana şey, zombi eti istiyor musun?
Ne yapacağız zombi etini ya? Gördüm onu.
TNT'leri vereyim. TNT'lerin yarısını vereyim.
Olur ver.
Sen niye çıkıyorsun ya?
Olur ver. Bir an düşündüm ne yapacağım TNT ile diye de.
Abi ben şu Gold Horse Armor vardı. Bir tane de Horse Armor vardı.
Sana dur.
Gold'u mu Diamond'u mu istiyorsun?
Sana bir tane de. Öyle mi? Şeyde mi vardı?
Tabii canım, Horse Armor var.
Gold'u alayım ben. Gold'u.
Vereyim dur. Al abi, Gold sende dursun.
Vay.
Yalnız direkt bir adım öne geçtik ha. Şu bonları alayım ben.
Abi.
Aa, gunpowder'ları alayım.
Yok be, bir saddle çıktı. Bir yani.
Olsun abi, saddle medal ya. Şimdi uğraşacaklar onun için.
Saddle'dır. Değil mi?
Kesinlikle.
Güzel.
Başka ne var sana verebileceğim? Gunpowder veririm. TNT'leri veririm bir de. Bir de kemik istersen kemik veririm aynen.
TNT biraz versen. İş görür TNT biraz. Hacı burayı biraz aydınlatalım burayı, tamam mı? Sonra yazalım diyelim ki.
Za X defa <laughs> yazı.
Za <laughs>
Aynen. Dur dur.
Yapıyor musun sen? Ben yapıyorum.
<laughs> Dur, crafting table.
Dur, crafting table var.
Var mı sende?
Al, al yaptım. <laughs> Yaz yaz za yaz.
<laughs> Abi üzüldüm ya.
Oy. Ya birisi alacak sonuçta, o da biz olduk işte kardeşim. <laughs> Ay. Dur girişe doğru yap. Tam böyle girer girmez görsünler.
Abi yazdım yazdım burada.
Şuraya yap, şuraya. Yok öyle olmaz. Şuraya da yap. Bir tane daha yap. Şuraya. Heh. Za aldık. İmza at. At, ateri kafacığım. Tamam bir şey deme ya da deme deme.
Aynen aynen demeyelim.
Gizli kalsın.
<laughs> Dur dur, şuraya da her yere koyacağım abi, her yere koyacağım.
<laughs> Videoyu görürlerse görürler. Ay, süper oldu ya. Dur.
<laughs>
Girişi de açtım böyle. Tam girişten girebilsinler diye maksat.
Aynen buradan girsinler abi.
Oh mis. Hadi gelin.
Hop lan, ne oluyor lan?
<laughs> Şeye bastım.
Ha, kaktüsmüş.
Evet arkadaşlar. <laughs> Okey ya, süper oldu.
Şimdi şeyleri vereyim, gel abi.
Acı Tamam.
1, 2, 3, 4. Tamam, zombi sıkıntı değil ya, gel buraya.
Tamam. Nice. Bunu atalım. Tamam abi.
Bir de gunpowder vereyim.
Gunpowder sende kalsın ya. Kaç tane var?
Tamam, başka ne verecektim ben?
Kaç tane var?
7.
Tamam ya, birkaç tane ver. Belki potion yapar mıyım emin değilim de. Hani maksat bulunsun birazcık.
Ya yine buluruz zaten, sıkıntı değil. Onun dışında abi verebileceğim bir şey var mı ya? Şu an yok yok herhalde, aynen.
Yok tamam. Ben de emerald attım sana.
Tamam aynen, Emerald'da duruyor.
Okey.
Tamam okey ya, süper.
Nice. Evet arkadaşlar.
Güzel işte Sinan.
Ne yapalım? Gidip uyuyalım mı? Ben çıkış yapacağım.
Aynen şey yapalım, bir safe zone'a geçelim, öyle uyuyalım.
<laughs> Psikopat oldu. Aynen aynen. Nerede ha? Geçecek yer yok.
Şu tarafta.
Bizim misafir evine gidelim bari hadi.
Ha aynen oraya gidelim ya.
Şurası iki adım zaten. Hop hop hop. Psikopat oldu ya. Yalnız var ya, buldukları zaman ne yapacaklar merak ediyorum.
Abi <laughs> aynen.
Ay, Şeyler takip ediyor. Lan lan. Oğlum geceleri çok tehlikeli lan.
Lan.
Sanki hard'da yapmışım gibi ha.
Oğlum Buğra ordu getiriyordu arkasından zaten ya. Hard gibi oldu harbiden.
Abi o neydi ya? O neydi yani? Harbiden.
Yürüyün lan. Yürüyün lan. Oğlum öleceğim ha.
Şurası gel sola doğru. Gel. Şurası. Hızlı koş yeter. Vuramıyorlar. Dermişim bir tane yedim. Lan lan lan!
Oo <laughs> Sinan.
Uf! Hacı hacı.
Oğlum sakın.
Of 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 of. Dur. Dur şunu öldüreyim.
Abi oğlum.
Of. <laughs>
Oha öldün mü abi?
Öldüm. Ne yapalım biliyor musun Cem?
Abi benim acil şu eve gitmem lazım. Çok sıkıntı.
Uyu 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 geliyorum. Ben de uyuyacağım. Çıktın mı?
4 kalbim var. 4 kalbim var abi.
Koş koş koş. Koş. Oğlum arkanda ordu bıraktın Cem. Dur.
Abi ha girdim sonunda. Sen o itemları alacak mısın sonra?
Dur dur dur. Alacağım alacağım alırım sonra alırım. Dur. Yukarı çıkıp uyuyalım da iyi ki bu misafir evini yapmışım lan. Oh.
Abi yakında yaratıklar var diyor. Uyuyamazsın diyor.
Nerede var? Aşağı itersin ya. Nerede var?
Nerede ya? Üstte yok ki hiçbir şey.
Hani üstümüzde olabilir mi? Yo.
Bunun üstünde falan mı spawn oluyor?
Uyudum uyudum.
Yok. Bu. Uyudu mu?
Uyudum.
Geliyorum.
Uyudum. Oh budur.
Hah tamam.
Süper ya.
Abi bitirmeden bari şu itemları alalım gidip.
Psikopat oldu. Alırım ben alırım. <laughs> Alırım ben. Arkadaşlar şimdi ben inip itemlar alayım. Onları kurtaralım.
Aynen.
<laughs> 0. bölümü izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Cem'e abone olmayı unutmayın. Canavarlar peşimizde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.